Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gülü Susuz Seni Aşksız Bırakmam şarkısının keman introsunun notalarını vereceğim. Birlikte çalmayı öğreneceğiz. Ee, neden şarkının tamamını yapmadın diye soracak olursanız aslında tamamının notalarını yazdım ama e, nameler falan bayağı bir zor gibi bir şey çıktı ortaya. Yani yapılır yine aslında ama e, benim bu videolarda amaçladığım şey şu an için videoları açan kişilerin on kişiden en az sekizinin yedisinin bu şarkıları sorunsuz çalması. O yüzden kolay, basit bir şey olsun. Şarkının ruhunu kolay bir şekilde versin diye böyle yaptım. Hemen notaları görelim. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar e, toplamda üç satır notadan bahsediyoruz. Çok az. Ama birkaç taktiğimiz var yapacağımız. Yay tekniği kullanacağız. Yani güzel bir şekilde bu şarkıyı icra etmeye çalışacağız. dört dört bir şarkı. Fa notalarım diyez ama donanım kısmına yazmayı unuttum. Ölçülerin içine yazmışım. Sorun yok. Önemli olan e, fa notalarının diyez olarak basılacağını görmemiz. Zaten şarkıyı ne yapacağız? İncelerken bunlara detaylı bir şekilde değineceğiz. Hemen şöyle ne yapalım? Birinci ölçüden başlayalım şarkımızı incelemeye. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Birinci ölçüde bakın e, ilk nota Si. Bakın e, sol telinde B harfiyle göstermişim. Bir Es var bayrak şeklinde. Hafif bir Es ile Si çalarak şarkımıza başlıyoruz. E, Si'nin üstündeki şöyle bir e, N, köşeli N harfine benzeyen kare şeklinde bir işaret var. O yayı çekerek başlamamızı söylüyor bize. Peki önemli mi arkadaşlar? Önemli. Yayımızı çekerek başlayacağız. Ve sırayla çek, it, çek, it şeklinde bakın ikinci ölçünün e, ortasındaki notada bir e, bağ kullanıyoruz. O bağı da rahat bir şekilde gösterebilmemiz için bu çekmelere, itmelere dikkat etmemiz şarkının akıcı bir şekilde çalınması için bize fayda sağlayacak. Hemen başlıyorum. İlk üç notamdan başlıyorum. Bakın ne çalacağım? Si, mi, fa diyez. Sol e, telinden ne yapıyorum? Si notamı çalıyorum önce çekerek. Sonra Re teli birinci parmak mi ve fa diyez çalıyorum. Fa diyezleri bu arada göstermedim. Hemen göstereyim size tekrardan. Re telimiz. Re telinde birinci parmak boşluk bırakıp mi çaldım. Fa ve sol. Normalde parmak konumlarımız buydu. Fa diyezde ne yapıyorum? Mi'nin kankası olan fa'yı alıyorum. Şöyle e, sol'e yapıştırıyorum. Tamam. Normalde re teli boş, mi, fa, sol'dü. Fa'yı mi'den ayırıp sol'e yapıştırıyorum. Fa diyez oluyor. Hemen devam edelim.
İlk üç notamı çalıyorum. Sol teli ikinci parmak Si'den. Si, mi, fa. Bakın fa diyez. Si, mi, fa. Devam ediyorum. Diğer dört nota. Sol, la, fa, mi. Re teli üçüncü parmak sol. La boş tel. Sonra tekrar fa ve mi çaldım. <clears throat> İsterseniz la'yı re teli dördüncü parmakta yapabilirsiniz. Boş tel yapmada herhangi bir sakınca yok. Akıcı bir şekilde çalınabilir. Birinci ölçüyü tekrar edeyim. Si, mi, fa, sol, la, fa, mi. Evet arkadaşlar, fa'larımız diyez. Hemen ikinci ölçüye geçiyorum. Fa diyezden devam ediyoruz. Re teli ikinci parmak. Fa, sol, mi, re. Re'yi boş tel yaptım. Tekrar çalayım. Fa, sol, mi, re. Şimdi e, diğer bakın ortadaki dörtlü gruba bakalım. E, şimdi mi notasıyla başlıyor. Bakın ikinci ölçüdeki beşinci notamla başlayan grubu söylüyorum. Üzerinde bir V harfi var. İterek çalacağız arkadaşlar. İterek. Yani şöyle yapıyorum. Ne çalacağıma bakayım önce. Mi, mi, fa, mi. Bakın şu. İtiyorum önce mi'yi. Şu. Çekerek mi, fa, mi çalıyorum. <clears throat> İkinci ölçüdeki beş, altı, yedi ve sekizinci notadan bahsediyorum. Şöyle bakın ikinci ölçüye. Beşinci nota mi notası E harfiyle gösterilmiş. Sonra tekrar E, F, E yani mi, fa, mi var. İlk mi'yi itiyorum. Sonra mi, fa, mi'yi pardon fa diyez olacak. Çekiyorum. Tekrar yapayım. Bakın iki yay hareketim var. İtiyorum. Mi, çekiyorum. Mi, fa, mi. İtiyorum mi, çekiyorum. Mi, fa, mi. Yani hızlıca çalarsak şöyle olacak arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Yavaş yavaş pratik yapa yapa öğreneceğiz. En son iki notama baktığımda ise ikinci ölçüdeki Re ve Do notalarını görüyorum. Boş tel Re, sol teli üçüncü parmak Do. Şimdi ikinci ölçüyü baştan çalayım. Ortadaki bölümü anlayalım güzelce. Ne yaptım arkadaşlar? Bakın ikinci ölçüde fa ile başlıyorum, fa diyezle. Fa, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, do.
Şurada bir çarpıtma yapıyoruz. Çarptırma. Aynen. Çalışarak bunun üstesinden gelebileceğimizi umuyorum. İsterseniz hani mi fa mi şeklinde değil de mi mi re do mi'yi uzatıp da o bölümü kapatabilirsiniz. Ama böyle yaparsanız hem daha ilerlemiş oluruz hem daha tatlı ezgiler çıkar ortaya. Üçüncü ölçüden devam ediyoruz. Üçüncü ölçü si si mi fa si ile başlıyorum. Si si mi fa, yarım vuruş hepsi. Si si mi fa. Son dört notaya bakıyorum üçüncü ölçüde. Sol la fa mi. Yine fa diyez. Sol la fa mi. Diğer fa'da diyez işareti yok ama bir ölçüde bir notada diyez varsa ondan sonraki notaları da etkiliyordu aynı ölçü içinde. Üçü tekrar çalayım. E, si si mi fa sol la fa mi. Evet. Dördüncü ölçüden devam ediyoruz. Fa sol mi re fa diyez. Şimdi burada da yine arkadaşlar bakın fa sol mi re. Fa sol mi re çaldıktan sonra dördüncü ölçüdeki bakın üstünde V harfi olan, yani iterek çalmamızı söyleyen bir dörtlü grup var. Çeyrek notalardan oluşan dört tane nota. Ben bu dört notayı ne yapacağım? İterek sesleneceğim. <clears throat> Seslendireceğim. Hemen çalıyorum. Şöyle oluyor bakın. İtiyorum. Ne diyor bana? Ee, mi, re, mi, fa. Çok basit. Yayımı iterek birinci parmak mi ile başlıyorum. Mi çalıyorum. Boş tel mi, şey re. Sonra mi, fa diyez. Şu. Mi, re, mi, fa. Mi, re, mi, fa. En son notam ne? Dördüncü ölçüde. Bakın solü çekiyorum bir vuruşluk. Dördüncü ölçüyü baştan çalmam gerekirse şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Fa, sol, mi, re, mi, re, mi, fa, sol. Tekrar çalayım. Fa, sol, mi, re, mi, re, mi, fa, sol. Tekrar çalayım. Fa, sol, mi, re, mi, re, mi, fa, sol. Evet. Beşinci ölçüye geçelim. Bir es verdik. Sonra e, re teli üçüncü parmaktan sol, sol, la, la boş tel yaptım. Sol, sol, la. Sonra beşinci ölçüdeki son dört notama bakıyorum. Si, do, la, sol. La teli birinci parmak si ile başlıyorum. Si, do, la, sol. Altıncı ölçüye geçiyorum. Boş tel la. La, si, sol, fa. Hemen solün dibinden fa diyezimi bastım. Altıncı ölçüyü tekrar çalayım. La, si, sol, fa. İlk dört ölçüyü çaldım. Şey dört notayı. Ee, altıncı ölçünün son üç notasını çalıyorum. Sol, la, fa.
Bakın fa'yı bir vuruş olduğunu görebiliyorum en sondaki. Altıncı ölçüyü komple çalıyorum tekrar. La, si, sol, fa, sol, la, fa. En sondaki fa'nın da diyez olduğunu biliyorum. <clears throat> Çünkü önündeki fa'da diyez işareti var. Yedinci ölçüye geçiyorum. Bakın yine bende ne diyor? Si notası ile başlıyor ve üstünde iterek çalmamı, yani iterek başlamamı söyleyen bir işaret var. İterek başlayacağım. Si, mi, fa, si, mi, fa. İlk üç notayı seslendirdim. Sol teli ikinci parmak si, si, boş şey, e, re teli birinci parmak mi ve fa diyezi çaldım. Sonra devamında ne var? Yedinci ölçünün son dört notasına bakıyorum. Sol, la, fa, mi. Yine fa diyezdi. Sol, la, fa, mi. Sekizinci ölçüye geçiyorum. Fa diyez, fa, sol, mi, re. Ne yapıyorum yine? Fa diyez, sol. En son re boş tel yaptım. Re telindeydim. Ee, son üç notasına baktığımda ise sekizinci ölçünün do, re, si'yi görüyorum. Ee, sol teli üçüncü parmak do. Boş tel re ve ikinci parmak si'yi yaptım sol telinden. Do, re, si. Şarkımızın inceleme bölümü böyle. Şimdi şarkıyı kesintisiz olarak çalıyorum. Bu öğrettiklerimi uygulayıp çaldığınız zaman nasıl bir ezgi ortaya çıkacak görüyorsunuz. Ve aynı zamanda ne yapıyoruz? Pekiştirmiş oluyoruz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir melodi çıkacak ortaya. Ee, bunu tekrar ederek bir şekilde geliştirebilirsiniz. Kendiniz de bir şeyler katabilirsiniz. Hiçbir şekilde bağlı kalmak zorunda değilsiniz anlattığım şeylere. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her gün yeni videolar geliyor. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.